Kaleyi Vur!
Görünce
Yeni bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeşil sahalardayız tekrardan. Ne yapıyoruz Kasım?
Birbirinden zorlu, birbirinden heyecanlı, kafa karıştırıcı parkurlar hazırladık.
Kaç parkurumuz var?
Bizim bile kafamız karışıyor.
3 tane var, bir tane de final var.
3 parkurun sonunda kazanan ikiliyi belirleyeceğiz ve onları da finalde yarışacağız. Yani 3 kişi elenmiş olacak. 3 mü 4 mü sayamadım.
Dört kişi elenecek ve finale kalan iki kişiyi de yan yana.
4 kişi ise böyle şeylere çok takılmam.
Finalde kalan iki kişi kapışacak.
O zaman artık oyuna geçelim.
Haydi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz ilk parkurumuzda Kukalı neydi Kuka mı?
Kuka.
Kuka işte her neyse onların onun
Kukalar arasında dribble yaptıktan sonra
slalomlarla devam ediyoruz.
daha sonra büyük kukaların etrafından dönüp görmüş olduğunuz kaleye
Gol atmaya çalışıyoruz.
Gol olmazsa alıyorsun.
en iyi sürede yapan kişi. Ondan da.
Top kaleye girmek zorunda. Atıyorum.
Ana.
Ana. Sen ne? Özleyenler için şu an Survivor'da bulunan Sercan'ın driplinglerinden biri geliyor.
Çöp bir oyuncu ya. Bu adam da top sürmeyi unutmuş ya. Batajya gözleri yaşlı. Arkadaşlar bizim hayatımız zaten slalomlarla, çalımlarla dolu yani. Ben kendime güveniyorum. Hadi kronometreci arkadaşım başladı.
Çünkü çalım atan mısın, çalım yiyen misin hayatta?
Atamaz o atamaz. Atamaz. Çok ileriden oldu. Çok ileriden oldu.
Hadi bu seferlik sayalım. Parkurda kendime pek güvenmiyorum ama bunu atlattıktan sonra şampiyonuz. Başlıyorum.
Eğlenirsen burada en azından kötü olduğunu kabul etmek lazım. Çok iyi. Samsunspor'un yıldız oyuncusu yigitalaylı. Geçen sene Beşiktaş'a transfer olmuştu karşı karşıya.
Kaç saniye?
4 saniye 10 saniyeyle şu an son sırada Yiğit.
Kutay Sercan için yaptıysa ben de Nisa için yapayım bari. Başlıyorum.
Survivor primi kasmayan tek kanal olarak kalacak durumdayız.
Devam ya.
Evet Mehmet şimdi sudan geçecek.
Oğlum ayakkabı çok kötü, ayakkabı çok kötü, çok kötü. Ayakkabı çok kötü, cidden çok kötü ya.
Ben dedim sonuncu olmam bir şey değişti.
Baştan baş. Bu ayakkabımı buraya getirmediğim için küçük bir sorun oluştu. Çıplak ayak yapacağız artık. Başlıyorum.
Hadi bakalım başladık.
Devam devam hadi. Hadi hadi oğlum hadi hadi.
Çok klas.
Hadi oradan da.
Dünya klası dedikleri bu.
Oğlum adam Foxball oynuyor sanki.
Çok iyi.
Lan yapma. Yiğit.
Mehmet Nar 15 saniye 8 salise.
Oo 15 saniye mi?
Tabii oğlum.
Yine var ya ucundan dönmüşsün ha.
Mehmet Nar çok iyi başladı bunda.
Saniye büyük bir fark.
Hey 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 what's happening YouTube? Buradan Ege Fitness'e saygı.
Ayak, ayaklarına çok hakim.
Elendin mi?
Mehmet Nar'ı geç, geçemedi.
Aman Allah'ım.
16.53.
Dırırın.
Neyse üzülme.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben ben
Var odasına gitmek istiyorum. Mehmet etrafından dönmedi.
E, bu bir adam değil mi? Sağından alıp solundan geçemez mi?
Hayır. O zaman dümdüz gelirim ortasından döneceğim.
Bu adamsa sen adam mısın?
Ya Mehmet buradan var odasına davet ediyorum.
En büyük adam değil.
Bu parkuru Ferdi Kadıoğlu'na armağan ediyorum. Fenerbahçe'nin genç yeteneği. Başlıyor.
Sen de aynı yaşta. Senin sonuncu ne var? Devirdi.
Evet 12.65 Kasım Utku Civcik gör- görünüyor burada da. Gayet iyi.
Round'un birincisi olarak. Tebrik ediyorum seni. Ama diğer roundlarda görüşeceğiz. Evet arkadaşlar ikinci parkurumuzda merdiven var. Merdivende böyle slalom yaptıktan sonra gidiyoruz ve bu hunun etrafında kafamızda eğip 5 tur dönüyoruz. Ardından topu kaleye gönderiyoruz. Ve her topta tekrar döneceğiz. En kısa süreyi yapan arkadaşımız 2 puan kazanacak. Artı her gol başına 2 puan.
Hadi başlayalım.
Evet ne düşünüyorsun parkur hakkında?
Bilmiyorum bence burası biraz kolay oldu ya. Böyle bir elle mi bir şeyler yapsak bu şekilde?
Ne gibi?
Ne yapıyorsun oğlum? Sen bir dene bunu. Tamam.
Sanırım önceki videoda bahsetmiştik. Mehmet arkadaşımız profesyonel Amerikan futbolu ile ilgileniyor. Onda da böyle bir drill vardı değil mi?
Tabii hand-eye coordination bu şekilde dalmak için.
Çok önemli ama
Bu şekilde.
ama
Sakatlamaya yönelik hareket.
Ulan Mehmet.
Neyse kameranın bir şey demiyorum.
Arkadaşlar bu challenge'da ilk ben başlıyorum. Buradan arkadaşlarımıza da şans diliyorum çünkü ihtiyaçları olacak. Hadi bakalım.
Kafayı yatır yatır. Yatır. Eğil eğil eğil. Gülüp gülüp gülüp.
Kaç tur oldu lan?
Beş oldu koş oğlum vur artık.
Şerefsiz görüyor bu ya.
Evet, tamam koşabilirsin.
Lan. Oh! Beyler dünyam döndü lan. Beni biriniz kaldırsın.
Gel buraya. Kanka sen ayaklarını
Oğlum çok kötü.
48-75.
Dünyam yerine gelsin hiç salla beni azıcık. Oğlum kaynayayım elinizden ha.
Vallahi ellerim kayıyor.
Yetkililere sesleniyorum.
Şükrü'ye gidelim.
Evet Nar denen adam
Hakaretten
Ha.
bir top atamaz burada.
el üstünde gitsin. Bir top atamaz zaten o kesin.
Girelim lan. Neyine girelim?
Hadi girelim gel.
Bak hemen korkması kaçıyor.
Gel hadi girelim.
Neyine?
Neyine?
Ben de giriyorum gel.
Neyine?
Eve arabayı bastım Mehmet'in.
Bir ev sen evine sen arabasına.
tamam.
Tamam girdik. Şahit. Tüm Türkiye şahit.
Tüm Türkiye 80 milyon.
Bu parkın sonunda bir ev bir araba sahibi olacağım.
Hadi hadi.
Çok süratli.
Çok süratli yalnız ha.
Koy kafayı. İyi. Aferin sana.
Kafalar döndü.
Beş.
Dört, dört oldu oğlum.
Tamam. Haydi Mehmet abi.
Evet abi dur dört. Dört. Beş bir tur daha var.
Son tur.
Beş koş.
Beş. Koş.
Koş.
Koş hadi zaman alma zaman alma vur.
Bu ne oğlum?
Evet arkadaşlar ev araba kazanmak bu kadar kolay eğer bir KGV üyesiyseniz.
Ev araba geldi.
Yine direkten döndük ya.
Anahtarı alacağım ha.
Ben ne dedim ya? Bu hikayede yanan yine Mehmetler olacak arkadaşlar.
Adam, adam, adam fenalık geçiriyor.
1 dakika 12 saniye sürdü.
Bagaya G başladı. Başladı. Haydi Mehmet. Bravo.
Çok klas.
Haydi. Evet bitti.
5.
Oğlum hadi be. Haydi bir daha bir daha bir daha.
Dönmedi oğlum.
Haydi Abdullah geldi. Bagaye. Bravo.
1 dakikanın altında yaptı 58 saniye.
Abi Özgür kesinlikle dönmedi orada. Ben inanmıyorum.
Özgür dönmedi.
Kanka bir daha yapamam artık siktir edin.
Sözlerin bittiği yerdeyiz arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Atlasana.
Beş. Sağa Beş tamamdır Kutay.
Çok zor.
Bak şuradan başladım. Beş.
Hadi hadi üç tane şey vurman gerek.
Zaten Oğlum ya ne yapıyorsun Mehmet?
Bir.
Haydi vurdun. Ah be.
Oğlum Mehmet sana faydası oldu adam bekleterek seni.
Evet oğlum. Seni oğlum.
Kaç? 1 dakika 1 saniye. Beyler ben zaten ilk turda 5 puanımı aldım. Rahatım. Bu parkuru Eren El Görmüş'e armağan ediyorum.
Fazla rahat da.
Hey.
Lan çok zor.
Beş. Beş. Kasım. Bir. Bir. Geçman sol ayak çevir. Gelme. Haydi Kasım. Haydi. Beş. Haydi Kasım.
Sol ayak.
Sol ayak çevirme. Kasım. Kasım. Bir alkış alır bence.
Arkadaşların hepsi yaptı. Ben özellikle sona bıraktım. Nasıl yapılacağını öğretmek istemem. Başlayalım.
Ve üç, dört, beş, lan.
Lan. Koş. Lan dönmedi lan. Vur hadi vur.
Dubai'de kaldır kardeşim.
Koy kafayı koy.
Bir, bir,
Dur dur şuraya gelince. Bir.
Nasıl bir lan?
iki,
İki.
bir,
Dört.
dört, beş.
Hadi bir tur daha.
Hadi bir tur daha ekstra
Dur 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 şurada.
Yavaş yavaş. Ha! Ha! Amına ha! Ha ha bak. Ha! Oh çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin.
Oh. Yeni bir rekor. Bundan daha kötüsünü görmedik.
Neyse bir şekilde attık son golü de çok şükür. Bir iddiamız var hala. Ne yaptınız abi? 6 tur falan mı döndürdünüz beni?
Yo normal döndün.
Bir an bir anda bir diyordunuz, bir anda üç diyordunuz, bir bire geri dönüyordu anlamadım.
İkinci, ikinci, ikinci turda altı kere döndüm.
Psikolojik baskı. İşte bu challenge'ların en büyük şeyi psikolojik baskı.
Görüyor musunuz?
Demir gibi olacaksın. Iron Man olacaksın.
Ama psikolojik baskının ötesine geçmemek de lazım.
Öyle oldu kattık golümüzü.
Mehmet'in buraya burada yaptığı fiziksel müdahale.
Lan lan lan.
Yani kaleyi görünce orada mental e, mental zorluğun ne kadar had safhada olduğunu biliyoruz zaten artık.
Ya şimdi gel de bir şey deme. Şuna bak, şuna bak.
Pes etmeden devam ettim.
Yani Fatih
Ayakkabısı bile yok.